Arkadaşlar merhaba. Astor'un bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresi her iki çeyreğe göre de uzamış arkadaşlar. Ee, bu hoş bir şey değil aslında. İdeali nötr olması arkadaşlar. Sıfıra ne kadar yaklaşırsa o kadar iyidir. Öyle söyleyelim. Ee, bu tabii kötü bir şey değildir. Yani iyi bir şeydir. Ee, nakit döndürme süresinin uzun olması ama e, nötr olması daha iyi. Onu söyleyeyim. Net işletme sermayesinde şu an için herhangi bir açık söz konusu değil. Yani şirket rahat çalışabilecek e, sermayeye sahip. Net borç yok. Kasadaki para altı milyar beş yüz yetmiş altıdan altı milyar yedi yüz otuz yediye nominal anlamda yükselmiş. Reel anlamda da e, reel anlamda gerilemiş arkadaşlar. E, reel anlamda yükselmemiş. Şirket borçlu değil yani. Onun için e, herhangi bir sıkıntı yok. Nakit akışları bir önceki çeyreğe göre azalsa da hala pozitif bölgede, orada da bir sorun yok. Yatırım yapmış mı? Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım söz konusu değil. Ee, İlla ki bir beş yüz iki milyonluk bir çıkış var ama bu rutin dışına çıkması lazım arkadaşlar. Yani ham madde alımından kaynaklanmış olabilir ki stoklar da yüzde yirmi altı nokta elli dokuz oranında artmış. Yabancı para pozisyonu üç milyar altı yüz elli iki milyondan iki milyar yüz elli sekiz milyona gerilemiş. Ancak hala pozitif bölgede dokuz nokta bir öz kaynaklarının, dolayısıyla do-, dolardaki yukarı yönlü hareket şirkete olumlu etkisi olur. Evet, e, etkinlikler iyi, fena değil arkadaşlar. Sıra geldi <clears throat> faaliyetlere. Evvela şu sarı zemin üzerindeki rakamlar neyi ifade ediyor? Herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansı, diyelim ki altıda ne olmuş? yüz üç yetmiş üçten yirmi üç kırk beşe, yani yüzde yetmiş yedi nokta dört oranında bir gerileme, e, olmuş. Gerileme sürmüş. Yalnız hızı bu çeyrek yavaşlamış arkadaşlar. Bu da olumlu bir şey. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde kırk beş nokta otuz altı hasılat yaparken şu anda bu oran yirmi yedi nokta otuz dokuza gerilemiş. Bir önceki çeyrek kırk dört on ikiymiş. Bu her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Hasılatta bir ciddi kayıp var. Gelelim FAVÖK'e. FAVÖK on iki altmış sekizden yedi altmış altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrek on kırk yediymiş. FAVÖK'ta her iki çeyrekten kötü bir performans göstermiş.
Net kâra bakalım. Net kar geçen yıl dört kırk yediden üç doksan altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrek sekiz elliymiş. Bu da her iki çeyrekte aşağı bir performans göstermiş. Öz kaynaklar geçen yıl yirmi sekiz nokta yirmi iki oranda küçülürken şu anda üç nokta seksen iki oranda küçülmüş. Geçen yılkinden iyi ama bir önceki çeyrek yirmi üç kırk birden oldukça kötü bir rakam. Yani faaliyetlerle ilgili neye elimizi atsak maalesef iyiye giden bir şey yok. Geldik yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık geçen yıl yüz üç nokta ikiden yüz elli sekiz nokta ikiye yükselmiş. Geçen senekinden iyi ama bir önceki çeyrek yüz altmış dört nokta beşten de aşağıda bir performans göstermiş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı on sıfır beş iken şu anda on sekiz yirmi altı, en düşüğünün bir nokta seksen iki katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri üç seksen yedi iken şu anda üç doksan dört, o da en düşüğünün bir nokta sıfır iki katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi on bir otuz dört ki bu da oldukça yüksek bir rakam. İdeali iki on beştir arkadaşlar. Halka açıklık oranı yirmi yedi yetmiş, tamamını almak için gereken para kallavi bir para. Yani burada küçük cambazlar ip oynayamaz. Büyük cambazlar da artık onu da <laughs> e, bilemeyiz arkadaşlar. Yani ama küçükler cirit atamaz. Yani o takover tukoverici ayakları yok mu? O adamlar gelip bu, bu tür hisselerde bir, herhangi bir e, pozisyon alamazlar. Fiyat hareketine bakalım. Zirve fiyatı yüz elli bir kırk, zirvesinden yüzde otuz yedi nokta seksen beş aşağıda. Bir yıl önce hissenin fiyatı yüz beş yirmiymiş. Oradan alan da yüzde on nokta altı zararda. Bir de enflasyon darbeye vurmuş. Bir önceki çeyrek yüz on bir seksenmiş. Oradan alan da yüzde on beş nokta sekiz zararda. Bilanço geldiğinde yüz lira elli kuruşmuş. Oradan alan da altı nokta otuz yedi aşağıda. Zirve dahil bir yıl içerisinde nereden alırsan al zarardasın yani. Şuradan alsan bile, çünkü e, burada da enflasyon anca belki başa baş e, sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya kadar <clears throat> etkinliklere, faaliyetlere, fiyat hareketine, çarpanlara baktık ama hisseye bir değer biçmeye sıra geldi. Ancak bütün bu veriler geçmişte kaldı. Biz gelecekle ilgili bir simülasyon yapacağız. Nasıl, neye dayanarak yapacağız? Elimizdeki veriler değil mi? Elimizde ne verisi var? Hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi, öz kaynak büyüme verisi ve bunların eğilimleri var.
İşte bütün bunları Excel'e girersek Excel bir komutla bizim adımıza bunları yapabiliyor arkadaşlar. Bakalım bir önceki çeyrekten ne kadar yanılmışız, ne bekliyormuşuz, ne gerçekleşmiş. Ben defter değerini yirmi dokuz otuz beş beklerken benim beklentimden yüzde on sekiz nokta altı daha düşük bir performans göstererek yirmi üç seksen sekiz gerçekleşmiş. Ben de yanılmışım çünkü yüzde onu geçmiş, aşağı doğru bir performans olmuş. Şimdi tekrar e, yeniden bir değer e, geleceğe yönelik bir çalışma yapacağız. Defter değeri şu anda yirmi üç seksen sekiz, ben yirmi yedi elli altı e, bekliyorum. Ancak çeyreksel öz kaynak büyümesi yirmi dokuz elli beşten on beş kırka gerileyecekmiş. Fiyat doksan dört on, benim altmış sekiz gün sonraki bulduğum değer otuz bir on, anlık değerim de yirmi dört seksen. Dolayısıyla şu anda değer yatırım açısından cazip değil. Sebep, sebep şu: yirmi üç seksen sekiz bir varlık var arkadaşlar. Siz o varlığı yüzde on beş nokta kırk büyütürseniz sizin altmış sekiz günde kazanacağınız para iki lira yetmiş dört kuruş. Ama siz bu yirmi üç seksen sekiz vermiyorsunuz. Dikkat edin, doksan dört on. İşte o parayı faize koyduğunuzda on bir yetmiş beşten altmış sekiz gün sonra size sekiz lira yirmi dört kuruş veriyor. Dolayısıyla bu bunun e, neredeyse üç katından fazla değil mi? İşte bu nedenle e, değer yatırım açısından cazip değil diyoruz. Şu anda koşullar faize gitmeyi gerektiriyor. Çünkü faizde daha çok para var. E, o zaman ne oluyor? Ya şirket aşağı gerileyecek. Aşağı geriledi mi şu para ne kadar az olursa bu kazanç da azalacak ve buna yaklaşacak işte. Onun pata durumu şurasıdır arkadaşlar. Peki fiyat tekrar yukarı gitmez mi? Gider gider. Parası olanlar tekrar yüz doksana gider, üç yüz doksana gider, beş yüz doksana gider. Ben hiçbir şey gitmez demem. Etmez derim. Sadece etmez derim. Gitmez benim işim değil. Ben fiyat alıp satmıyorum. Zaten fiyatın ne olacağını bilsem en düşük noktadan kendim alıp en yüksek noktadan satarım. Fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı trader alıp satıyor. Onlar da çiziyorlar çizgiyi. Aha burada destek, aha burada direnç, aha Fibonacci, aha Ichimoku bulutu diyorlar. Alıp satıp para kazanıyorlar ama bunların yarısı yalan söylüyor. Çünkü hepsinin kazanması mümkün değil ama sosyal medyaya bakarsan hepsi para kazanıyor. E değer yatırımcısı Al sat işine girmiyorsa o zaman bu parayı kimden kazanıyor arkadaşlar? Birbirlerinden yarısı kazanıp yarısı kaybediyordur. Değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz. Değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım aracıyla olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla değer yatırımcısı ne yapar? Değil mi? Şu anlık değerden almaya çalışır. Çünkü burası budur. Hatta buradan da iskonto ister. <laughs> Yani öyle diyeceksiniz ama evet. Maalesef değer yatırımcısı e, geleceğe de düşünür ve e, anlık değerinden de değil, iskontolu almaya çalışır. Dolayısıyla değer yatırımcısı buralarda bu hisseyi almaz. Değer yatırımı için şu anda koşullar cazip değil. Olmamış. Bu kadar basit olmamış. Olmamış. Şimdi arkadaşlar videoları beğenin. Ayrıca beğenmede, beğenirken de e, eğer cep telefonu ve tabletten e, beğeni yapıyorsanız orada Hotspur var. Hotspur mu, Hotspur mu neyse e, onu da tıklayın. O da e, YouTube bunu ön plana atıyor. E, Hotspur ister e, yap, şey yaparsanız arkadaşlar, gönderirseniz YouTube onu ön plana atıyor. Ayrıca arkadaşlar bu kanala üye olun. Bildirimleri de açın. Bu gibi bilançolardan erkenden haberiniz olur. Ben uzun süredir bilanço çekmedim ama genellikle bilanço gelir gelmez çekiyorum zaten. Sizin haberiniz olur. Bu Astor'un ait yeni çektiğim video değil. Ne zamandan beri çekiyorum ve ne zamandan beri de bu Astor arkadaşımızın pahalı olduğunu söylüyorum. Eğer sen bir yıl önce dinleseydin hem şu yüz elli bir liradan almayacaktın hem de bir yıl önce yüz beş liradan alıp paranı e, pul etmeyecektin. Yani yüzde on zarardasın. Bir de enflasyonu düşün yani, değil mi? Para e, maliyetten dolayı epey hırpalanmış. İşte bu kadar arkadaşlar. Siz, ben bunu hatır, bunu şimdi söylemiyorum. Yani geçmişe gidip geçmişteki Astor videolarını da izleyebilirsiniz. Evet, olmamış, olmamış, olmamış. Ee, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.